Arkadaşlar ben normalde on dakika oynadım, uğraştım. Yani yüz bin güce kadar kastım. Fakat e, iPad'imin yeri dolmuş. Oraya kadar almadığı için çok özür dilerim sizden. Neyse videoya geçelim. Çünkü o videoda ben başlangıcı yapamadığım için şimdi yapıyorum. Neyse siz videoya geçin. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu. Belki şu an videoyu almıyordur. Bir bug oldu. Ben şu itfaiyeciyi yenebildiğimi öğrendim ama bir bug oldu arkadaşlar. Bir kere yeniyorum. Bir saniyede yeniyorum. doksan beş canla yeniyorum. Bana iki yüz wins vermeye falan başladı. Ne olduğunu gram anlamadım. Neyse şu bin beş yüzlük eli bir alalım. Bize ne kadar güç veriyor. Baksanıza çok güzel değil mi? Kaçar kaçar alıyoruz. dört K mı? dört K ne? Ben hemen bir beş milyona kasayım arkadaşlar gücümü. Siz de zaten hemen geçersiniz. Yani görürsünüz daha doğrusu. beş milyona kasıyorum ve arkadaşlar kes, kesiyorum ve kestim. Evet. beş milyon güce ulaştık. Yani bu üç milyon istiyor. Biz bunu yeneriz. Çok kolay. Ben birinin eliyle benim elim karıştı. Allah kahretsin. Aa, ne kadar kolay lan. Bana bir tane bile vuramadı. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? İki vuruş. Ha, bayağı bir parmak sesi geliyor. Ben beşli beşli vuruyorum ne olur ne olmaz diye ama bak. Bir. Ha, beşli beşli vuruyorum diye. Normalde bayağı yani sürüyormuş. Ha, ha, yani dur bir dakika. Hemen beş K'ya kasayım hemen. Burayı da kesmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Yani kolay zaten. Hemen. Ya da keseyim mi? İstiyor musunuz? Hadi keseyim. Kestim. Evet, beş K'ya kastım. Hadi kaçış adasına geldim. Direkt şu beş K winslik eli alayım. Varsa tabii dört K'lık uzaylıyı aldım. Ben buradan beş K'lık peti de alayım. Yani bakalım ne çıkacak. Efsanevi mi? Hadi canım. yüzde altı şanslık çıktı arkadaşlar. Değil mi? Bakayım. Aynen yüzde altı şanslı. Baya baya gelecek gibime geliyor burada. Şöyle hemen üç milyonluktan alayım. Aa! Bir dakika. Bir önceki V I P yerdeki artı yüz veriyordu. Buradaki üç milyonluk artı yüz veriyor. Bir önceki bölümün V I P'sini şu an <laughs> elli bir bin elli bir bin. Tamam reis, ben böyle çok hızlı kasarım zaten. Yüzde... Abi on beş milyon ne ki ya?
Otomatiği de daha yeni aldım valla. Üstüne üstü kendim tıklıyorum. Bayağı güzel. Hemen on beş milyonluk yere de yer yere de yere bir bakalım. Ne oluyor şu an? on parmak on parmak tıklıyorum. Şöyle on beş milyonluk yere bakalım. Kaçar kaçar geliyor. Bakamıyorum, yetmiş altı bin. Hemen otuz milyona da kasayım. Yani size oraları keseceğim tabii. Hop. Kestim. Evet, otuz milyona kastık. Birazcık <laughs> bir beş yüz bin de fazladan kasmış olabilirim. O yüz bin yüz bin geliyor. Şimdi elli milyona, şaka şaka ya. Baya fazla kestim bu videoda. Daha da kesmem. Anca şunları kasacağım da keserim. Wins'te de azıcık keserim. Şu yirmi milyon isteyene bir... Kimsin lan sen? Oha. Şaka mı ya bu? Aa, bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bir sağ alta baksanıza adamın profile. Sadece bunun değil galiba. Herkesin profili öyle miydi? Pastırmalı kız mı? O ne lan? Hop. <laughs> Sihir. on K'ya kasayım. Abi. Hemen on K yapalım. on K'lık eldiveni de bir alalım. Eldiven midir işte, el midir? Bu el de olmaz. U F O'dan elim vardı. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Taramalı tüfek. Abi ben kendimi çok kaptırdım ya. Bam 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 bam. on K'lık eldiven gelsin babacım gelsin. <laughs> Abi sizce kaça kasayım? Hemen elli milyona kasayım. En mantıklısı. iki yüz bin iki yüz bin geliyor zaten, bu bir fırsat. Benim elim mi titriyor? Ben mi titriyorum? Buraya geldim mi titriyorum.
Kendi kendine yürüyor falan bir şeyler yapıyor. Neyse. Hadi ben elli milyona kasıp sizin yanınızda olacağım. Kastığımda zaten. Arkadaşlar ke- kesmeseymişim daha iyiymiş. <laughs> E zaten saniye sürdü zaten bir on on beş saniye. Şimdi bir de burada kasış hızıma bakın. Her bir salisede bir milyon kazanıyorum resmen. Bu ne oğlum? Hemen yüz milyon yapayım bari. Garan şey garantiliyim. Yani, oğlum ne oldu, ben buna mı bastım? Bu ne lan? Evet hemen şöyle şöyle pa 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 yüz milyon yapayım. Aşağı. <laughs> Yaptım kardeşim. Burada yüz. Orada ne yazıyor? Patates kızartması. Bu ne lan? Bismillah. Adam saçı çıktı lan. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Bakalım kaç veriyor? Zorlu. Bakalım ben buna kaç alacağım. Şaka değil mi bu? Neyse. Arkadaşlar ben kırk K wins'e kasıyorum ve yanınızda oluyorum. kırk K wins'te görüşürüz. Hemen kasmaya başladığım an keseceğim bakın. Arkadaşlar kırk bin wins olduğumda görüşürüz. kırk K oldum arkadaşlar. Evet, şuradan kırk K'lığımızı aldım. Oo, bu nasıl bir el lan? Dur. Bir dakika, bir sonraki yanlış gördük, yanlış gördük. O bir rüyaydı. Abi, ne oldu? Bir dakika, bir dakika. Lan? Neyse. Ne oluyor şu an dışarıda abi? Ben mi yanlış görüyorum? Sol üstte bomba patlaması mı yaşanıyor? Hmm. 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 Bir milyara mı kassam? Bir milyara mı kassam? Sam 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 sam. Neyse. Aa, bundan iki tane. Şundan iki tane. Bundan da iki tane. Eşitlik. Bundan iki tane açayım.
Hangisi çıktı lan? Bu hangisi lan? En iyisi çıktı. Satürn. Lan bir git yalan ya. Ya yalan yapıyorlar. Satürn ne lan? Hemen şu beş K'lıktan açmama gerek çok kalmadı ama. Hadi buradan da en iyisini yolla da gidelim. En kötüsünü yolladı. En iyisini yolla gidelim dayı ya. Yine en kötüsünü yolladı reis. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bir dakika. Ha, bu on yedi veriyor. Öbür petin en iyisi niye? Niye? Abi. Ben de bir halt. Ne oldu be? Bir dakika lan. Şuradan bakayım kaç veriyor. Çıkart. Lan çıkart. Şunu tak. Taktın mı? Tak. Heh. He. Taktım şu an bunu. Sen on iki veriyorsun. Bu çık. Çık. Çık dışarı. Çık dışarı. Tak lan şunu. Çıkacak var ya. Ağzını açacağım. Çıkma tamam mı? Sen kaç veriyorsun? yirmi bir mi? Maşallah maşallah. Maşallah. <laughs> Ee, bana kaçar kaçar geldiğini ee, bir milyara kasacağım. İlk önce size de kaçar kaçar vurduğumu göstereyim mi? Bir dakika lan. Ben az önce daha mı iyiydim? Bana mı öyle geliyor? Şunu bir çıkaracağım. Şunları bir. Sonra şu çıkarttığım parlayan uzaylı ve parlayan ayı. Bir tane daha mı takabiliyorum? Yok bak bir tane daha takamıyorum. Şimdi kaçar kaçar gelecek bana. He. Kaçar kaçar geliyor. Hmm, vursana. E yine aynı geliyor. Nasıl lan? Tövbe. Neyse ben öbürlerini daha da seviyorum. Tak şunu. Tak şunu. Yine bana kaçar kaçar. <gasps> Tövbe. Dur dur. Bakayım. Kaçar kaçar. Abi bu kadar mı ya? Nasıl aynı? Neyse hemen ben bir milyara kasıyorum. beş yüz milyondan itibaren keseceğim.
Lan dondu. Lan donma. Hemen beş yüz milyon yapayım ve keseyim. Size bu çileyi çekmeyin. Lan hadi. Kestim. Arkadaşlar neyse, bunun ikinci bölümünü çekeceğim ben daha sonra. Bu kadar yeter bize. Yani bir milyara kasacaktım. Hani ne oldu? Saklama alanım dolabilir her an. Yani belki de dolmuştur. Bilmiyorum. Bakacağım. Neyse hadi görüşürüz. Hemen şöyle bay bay yapayım mı size? Dur, hangisi bay bay? Bay bay yok lan. Bay bay vardı bende sanki. Neyse. Bay bay.